Balıkesir Girişimci İş Kadınları Derneği'nin tanıtım toplantısında önce kurucu üyeler kendilerini tanıttı.
Sibel Karabıyık, Belmont Marketing Tekstil firmasının sahibiyim. Arkadaşlarımızla, bayanlarla ve hep beraber iyi bir şeyler yapacağımıza inanıyorum.
Neşe Tutalar, Karesi Televizyonu'nda 15 yıldır Reklam ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nü yapıyorum. Aynı zamanda Kar Yapı Limited şirketinin sahibiyim.
Çiğdem Beçene, Güneş Sigorta Acentesi sahibiyim. 20 senedir iş hayatındayım. İşbirliği ve güç birliği düşünerek arkadaşlarımızla yola çıktık.
Birsen Işık ben, Işık Ev Tekstili ve Züccaciye'nin sahibiyim. Yaklaşık olarak 15 yıldır ticaretin içerisindeyim. Balıkesir'e yeni bir kan, yeni bir bakış açısı ve kadınların bir arada neler yapabileceğini göstermek için bu derneği kurduk.
Adım Sabriye Bozkurt, Terzim tekstil firmasının sahibiyim. Tekstille ilgileniyorum. 8 yıldır sektördeyim.
Ben Yasemin Afacan, Yeditepe Üniversitesi İşletme mezunuyum. Aynı zamanda mali müşavirim. Organize sanayide bulunan imalat üzerine aile şirketimizde şirket ortaklığım bulunmaktadır.
Dernek Başkanı Yasemin Afacan, kuruluş amaçlarını dile getiren bir açıklama yaptı. Kadınların sosyal ve ekonomik katkılarının istenen seviyede olmadığını belirten Yasemin Afacan, dernek olarak amaçlarının kadın girişimci potansiyelinin geliştirilmesi olduğunu söyledi.
Ülkemizde kadın erkek eşitliği yasa olarak büyük ölçüde sağlanmış olmasına rağmen kadınların sosyal ve ekonomik yaşama katkılarının istenilen seviyede olduğunu maalesef söyleyemeyiz. Bu nedenle de biz dernek olarak bu kadınların girişimcilik kültürünün daha gelişmesine, iş hayatında daha aktif rol oynamaları için bir adım atmış bulunmaktayız. Derneğimiz şehrimizde kadın girişimci potansiyelinin geliştirilmesi ve daha donanımlı hale getirilmesi amacıyla projeler belirlenmesine ve girişimcilik kültürünün kadınlar arasında geliştirilmesine yönelik hedeflerimiz bulunmaktadır. Kadınların ve erkeklerin ekonomik kalkınma amacı doğrultusunda ortak sorumluluğunu yerine getirebilmesi için hepimize büyük görevler düşmektedir. Bu çerçevede Balıkesir Girişimci İş Kadınları Derneği olarak girişimci iş kadınlarını ve <clears throat> iş hayatına yeni atılmış bayanlarımızı bir platform altına toplayarak faaliyetlerin etkinleştirilmesi ve geliştirilmesini sağlamak için <clears throat> projelerde bulunacağız.
Başkan Afacan yeni girişimcilere tecrübe olarak katkı sunacaklarını ve bu konuda her türlü desteği vereceklerini anlattı.
Derneğimizle girişimciliğe adım atan kadınların, deneyimli iş kadınların bilgi ve deneyimlerinden faydalanmaları için onlara destek vermek istiyoruz.